duyuyor musun? Ha, duyuyoruz. Murat Alay ben, Murat Alay. Duyuyorum. Ha, ne yapıyorsun Murat? İyiyim, iyi misin kardeşim? Şimdi gruptan... Seyirci Mahalli Sözcü. Tamam, sen sakin ol. Sıkıntı yapma. Şirket görüşmelere başlamış. Geçim. Şu an durumun ne Onu söyle bana. Kör bir şekilde seyir yapıyorum Murat. Kör bir şekilde seyir yapıyorum. Eee... Ben de bacağımda ayağılandım, söylemedim bir şey de. Tamam, sen eee... Nasıl söyleyeyim? Ya... Bir şey yok da şey, bütün radar, hepsini sökmüşler, kablolarını. Hiçbir şey çalışmıyor, bir tek radar çalışıyor. Tamam, sen ee, sıkıntı bir yap yapma Furkan, sahilden uzaklaşmaya bak. bak. bak topal gideyim şirket. vallahi rota verdiler, verdikleri rotada götürüyorum gemiyi, başım felaket ağrıyor. Baş mühendisliğinden kaldık işte bir de yağcı kaldı. Yağcının da karnında şanaplar var. Kurşun var. i̇kinci mühendis öldü. 15 kişi aldılar. Ben de götürüyorum gemiyi. Tamam sakin ol. İkinci mühendis şu an nerede? Ben sakinim. Bir şey yok ya. Tamam. Cenazesi şeyde ya. Ee... şeyde yekede. Daha kaldırmadık onu şeyine. Ceset torbası arayacağım. Aşağı ineceğim. Daha uçlar duruyor. Sürekli şirketle şeydi, sarı haber halindeyiz işte. Onlar da takip ediyorlar. Geminin ayrı bir sistemi var. E, İzleme sistemi, tracking. Tamam. Oradan takip ediyorlar. Rota böyleymiş. Böyle gidiyoruz 160'a. Bakalım. Ne tamam. Yok. Sen Kliman sakin ol kardeşim. Ee, geri Gemi her şey hallolacak inşallah. Bakalım işte. Gemiyi sağlam bir yere götürüyoruz. Sen sakin ol. Geri her şey hallolacak inşallah. Bir sıkıntı yapma kendini. Anlamadım. Olacak olacak ya. Ben içeri şey, kurtulduk biz de. Yazık ötekilerin var ya döve döve ya. Dövdüler tamam. an, çok fena dövdüler. Şirket ajantayla falan temasa geçmiş. Söyle, söylediler mi sana? Söylediler söylediler. Ben her gün haberde beni arıyorlar sürekli. Ben de şimdi bir hareketici alsam diyorum da tek başımayım harbiyada. Almamayı düşünüyorum çünkü uyku tutarsa yani ne ayısın var, ne bir şeyin var. Kör topal gidiyoruz, bir de çarpmayalım bir yerlere. Tamam, sen kendine e, dikkat de et. Haritam yok yani. Haritamın fiyatları çok yüksek geminin çift diye. Aynen aynen. Şey yok, sıkıntı yok. Dikkat et kendine. Gemide misin? Şey? He, şu an gemideyim ben. FPV'den arıyorum ben de seni. Aa eyvallah. Sağ olasın. Tamam hadi, fazla meşgul etmeyin. Ben işte, şirketten ben falan ararlar seni. Kimsen cevap gelmemişti. İnternette gitti. Tamam tamam hadi görüşürüz. Tamam ben seni ara ara ararım tamam mı? Tamam tamam hadi görüşürüz.